Evet işte.
Ama kötü arkadaşlar.
İki kişilik bir şey
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda abim var. Ormanda doksan dokuz gece hayatta kalma öyle oynuyor. Evet. Ne düşünüyorsun abi bu konuda?
Çok saçma konuştuğunu düşünüyorum. Ya hadi oyna.
Tamam. Neyse boş yapmayalım.
Abi ya ben de sana bundan bahsediyorum.
Şöyle kır, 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 kır. Sonunda be. Şurayı da kır, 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 kır. Yok oldu. Çılgın ben, çılgın ben, çılgın oldu ben. Abi ben biraz odun getirdim.
Tamam, ateşi maxlamamız lazım. Ben de getirdim.
Koş koş hemen götür. Bak önüne bak yoksa. Bak karda ayak izimiz de çıkıyor. Çok iyi hakikaten. Değil mi?
Evet.
Geyiği mesela geyiği böyle fark edebiliriz mesela. Bu işimize yarar.
Belki de onun çıkmıyor.
İlk ben koydum. Hadi bakayım. Hadi bakayım, hadi bakayım.
Maxlayan kişi de ben oldum.
Ne diyor? Ateş yüzüğü de şey yaptı.
Dur onları atma atma.
Neyleri? Ha bu odunları.
Yanlışlıkla attım, bu makineye koyacaksın ya.
Makineden bak makineden sen bir şeyler yaptı yapıyorsun. Abi el yapımı tezgah iki yapayım mı? Yeti yaparız.
Tamam.
Yetmiyormuş. Beş odun bir çivi.
Bunlar var.
Aa abi gel gel gel. Buradan silah milah çıkıyor gel.
Gel beni takip et.
Alfa kurtlar ama normal kurtlar var.
Dur neredesin?
Kurtlar Vadisi'ndeyim.
Ya. Ah gördüm seni, geliyorum.
Abi bak burada geyikle ilgili şeyler yazıyor. Geyik sadece beni izliyor. Görünüşe göre yaklaşmıyor. El fenerimi veya sok sokağımı sevmediği, sevmediğini düşünüyor.
Bak sakın bozma döverim.
Kapıyı açtım. Kapıda değişik şeyler var. Kapıda
Bana iyi çuval çıktı buradan.
metalimiz var. Metal oldu bizde. Artık bir metalimiz var.
Kömür. Kömür çok iyi. Eski radyoda metal.
Sandığı açıyorum. Abi sandığı bana bırak sandık.
İkimiz de açabiliyoruz. Ben kendimde açtım.
Ne çıktı sana?
İyi çuval.
Bana ne çıktı? İyi balta. İyi balta da iyi balta sağdan soldan iyi balta.
Buradaki kurtu öldürüyorum ben.
İyi baltam gitti. İyi baltamı resmen yok ettim yanlışlıkla.
Tamam.
Neyse sıkıntı yok. Şurada kurtlar vardı. Koş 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 kaç.
Ben bir tane kurt öldürdüm.
Burada tavşan var. Tavşan öldürüyorum. Kaçma.
Gel buraya bak, burada da yemek var.
Tavşan yeriz. Tavşan aldım, yeriz.
Ben de kurt öldürdüm. Onun eti de var burada.
Gece oluyor. Gece koş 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 koş. Ay, odun toplamalıyız. Zaten gelmiyor.
İlk gece geliyor ama saldırmıyor.
Evet biliyorum. İlk gece. Gelme.
Sakın dibine girme. Dibine girince saldırıyor ama.
O zaman ateşe doğru gidelim.
Ben ateşteyim.
Ben odun topluyorum hemen iki dakika.
Kömürümüz var. Bak kömürü sakın boşu boşuna harcama.
Tamam, kömürü boşu boşuna harcayacağım. Şaka şaka.
Tam bu bende dursun.
Ateşi tekrardan yüzde yüz açtık. Şey harita daha da büyüdü.
Dur bekle bekle bekle.
Geyik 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 kaç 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 kaç. Şaka şaka. Birinci gündeyiz. Ama geyik hala. Geyik şurada bak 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 pis geyik. Hani yakınındayım, bana yine saldırmıyor.
Dibine gir. İçine gir onun.
Niye? <laughs> Hazırlandı. Uçuyor.
Gidiyor.
Korkak.
Ya gel işte böyle. Sonra öldürünce de seni.
Korkak.
Ben harita yapacağım. Artık sol üst köşeye tıkladığımızda da birbirimizi görebileceğiz bu sayede.
Ne? Oha çok iyi. Ben de ikinci masayı yapıyorum. Hazır mısın?
Ya oğlum malzemeyi kim ya?
Odun lazım. Odun lazım. Odun lazım.
Ben odunla şey yapacağım. Harita.
Odunlar bende.
Harita yaptım ben.
Bir sonraki abi bir sonraki masayı ben yapsam olur. Çünkü bende metal var ama sende yok.
Metal makine de oluyor. Ben de yapabiliyorum onu. Gel beni takip et. El feneri alacağız.
Abi ben burada değişik bir şey buldum. Elf böyle fener mener. Şaka şaka.
Gel beni takip et. Burada fener oluyor.
La tamam bana odun kazıyorum bekle.
Tamam tamam sen gel
Abi geliyorum da odun kazıp geleceğim.
Ben de fener alıyorum.
Bana ne, al bana verme. Bana verme.
Sana da alacağım ki.
Nasıl alacağım bana?
Birkaç tane oluyor burada.
Çabuk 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 çabuk.
Dört tane el feneri var.
Hala el feneri diyorsun ya.
Oğlum el fenerini Wendigo'ya tutunca kaçıyor.
Ha o da doğru. Kafa karıştı.
İki tane el feneri alamıyorum. Senin gelip alman lazım.
Bütün odunları bitirmemişiz, tamam. Bir an aklıma geldi. Arkadaşlar bu arada dalga geçmeyin lütfen. Oyun yeni yeni başlıyor. Abi ben mantardan ev gördüm.
Gitme oraya ya. Orası çok saçma.
Sen nereden biliyorsun? Belki çok iyi.
Ben gittim daha önce oraya, çok saçma.
Kurt var. Bak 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 bak.
Öldür onu. Etini getir.
Nasıl öldüreyim?
Baltanla.
Beni öldürür.
Tam kaç. Alfa kurt mu?
Evet.
Tam kaç o zaman.
Ateşe doğru gel. Ateşe doğru kaçtım. Ateşe gelemiyor.
Ben şu anda bir tane kurta bulaşacağım.
Da, normal kurt, şaka yapmıştım. Hayır, öleceğim, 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 ölüyordum. Ateşin oraya bile geldi. Ateşin oraya bile geldi. Ateşin oraya bile geldi.
Bana Christmas ışığı düştü.
Christmas ışığı bende de, bana da düştü o. Al tavşan. Tavşan ye bak. Pis kurt.
Gel ben sana yemek vereyim.
Bana
İkimizin de canı çok az. Bize bandaj lazım.
acil yemek vermelisin bana bu arada.
Kurtu öldürdüm.
Adam benim intikamımı aldı. Baba kilo ya.
Sancar iyi baltayı bana at.
İyi baltamı kaybettim ben.
Nasıl?
Abi çabuk odun topla. Çabuk odun topla. Zaten her şeyi.
Bak ben oralara yemekler koyuyorum işte. Ye onları.
Büyük. Nerede nerede? Hani yemek yok. Ha, nerede yemek?
Ateşin oraya gel var.
Of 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 of. Ye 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 şunları ye ye ye.
Biftek de var orada.
Açlığım dolana kadar hepsini yiyeceğim.
Benim canım maxlandı neredeyse.
Bütün yemekler bitti abi. Hmm, çok güzel.
Gece yaklaşıyor.
O zaman mantar evine bir gidip tekrar bakın. Bakalım bir şey var mıymış.
Tamam gitti, ben bir seni öldürsün.
Wendigo niye beni orada öldürsün ki? Mantar evinin oradan gelmiyor.
Girebiliyor oraya.
Hı. Hadi Wendigo gel, senden korkan senin gibi olsun oğlum.
Aa gel, bende birkaç tane daha et varmış.
Dur dur dur, ağaç kesmem lazım. Şurada nerede? En yakın ağaca gidiyorum hemen, şuradaki ağaca.
Abi. Sen ateşin orada olmadığın için bunu göremiyorsun tabii ki.
Wendigo mu geldi? Wendigo Wendigo saldırıyor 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 saldırıyor.
Tam kaç?
Şaka.
Altı tane vidamız oldu.
Wendigo. Abi burada çok çantayı aç diyor. Açıyorum.
Ben açtım. Para istiyor. Bak bir sağ üstte tıkla, bak oradan birbirimizi görebiliyoruz.
Dur tamam, tıklayacağım bekle.
Harita o.
Tamam bekle. Odun neden çabucak yanıyor?
Sancar çabuk gel.
Sönüyor.
Çabuk gel.
Neden? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Wendigo gelecek birazdan.
Ya gelsin, ondan kork.
Tamam ben senin yanına geleceğim.
Ben burada ateş sönmesin diye uğraşıyorum. Sen bana Wendigo diyor.
Ya sönmez daha altmış altı o ya. Sönmez o.
otuzda otuz oluyor, sen yine şey yapmıyorsun, odun toplamıyorsun.
Gel buraya. Gitme gitme. Sonra ölünce de gitmeyecek. İşte
Tabii ki de sen.
kaç dakika oldu?
Al. dokuz dakika.
Ya bir şey değil. Nereye gidiyorsan git. Ben şurada yanlışlıkla
Şurada değişik bir bina var. Diğer binanın aynısı değil. Daha değişik bir bina.
İşte oradaydı el feneri.
Ben de alacağım. Koş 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 koş. Ama buraları, ama böyle yerlere hep kurtlar korur.
Yok.
Yok. Yok. Dur koşmayı durdurayım, normal yürüyeyim ya.
Ben başka bir tane bina gibi bir yer buldum. Büyük ihtimalle burası da Christmas'la geldi.
Çılgın ben, çılgın ben, çılgın oldu ben. Çılgın ben de çılgın ben de lay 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 lay. Çılgın ben, çılgın ben ben. Ben çok çılgınım. Benden daha çılgını yok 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 yok. Çılgın ben, çılgın ben, çılgınım ben. Çılgın ben de çılgın ben de ben çok çılgınım. Çılgın ben, çılgın ben, çılgın ben. Çılgın çılgın ben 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 çılgın çılgın ben. Hey çılgın ben. Çılgın ben, çılgın ben. Işık yakayım mı? Pili bitmiyor değil mi bunun? Oh abi.
Bitiyor onun pili.
<laughs> Bitiyor mu? Wendigo'nu Wendigo'yla ilk Wendigo'yu ilk gören adamın evini buldum. Şaka şaka. Bir tane ev buldum, oradayım şu an. Kömür buldum, onu alıp sandık var. Hemen açıyorum.
Ben neler neler buldum, senin haberin yok.
Kömürler buldum ben. Sen ne diyorsun? Tohum kutusu.
Ben mamut buldum.
Ben tohum kutusu buldum.
Mamutla savaşayım mı? Beni öldürebilir ama.
Savaşma. Ölürsün.
Çok pis vuruyor.
Kaç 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 hemen kaç.
Yere yatırıyor bir vurdu mu.
Ne? Oğlum o seni...
Benim peşimde.
Dur geliyorum, kaç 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 kaç.
Kaçıyorum zaten ben.
Haritadan bakayım neredesin?
Kaçıyorum, gelme.
Sen buzullara mı gittin?
Evet.
Dur senin oraya doğru geliyorum.
Bak orasını Antarktika bölgesi olarak düşünebiliriz. Tamam, kaçtım oradan.
Gel oraya geri gidelim. Bir bakalım.
Yok, alır bizi.
Hayır, mamuta şek yapmayalım.
Çok rahat alır.
Bakalım neler var orada.
Hadi koş hemen bakalım. Yemek var mı? Acıktım biraz.
Tamam iki dakika bekle.
Bunlar ne?
Ne oldu?
Neyse hadi yürü yürü hemen şu buzlulara gidelim. Abi burada bir tane bina buldum.
İşte ben oraya gittim.
Bu ne?
Oradan bir sürü civata şeyi topladım.
Abi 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 Wendigo Wendigo Wendigo.
Kaçıyorum ben ateşe.
Şaka şaka Wendigo yok.
Gelir ki.
Gelir mi? Koş koş koş.
Gelirse fenerini tut, tamam mı?
Tamam. Ben ne olur ne olmaz fenerimi elimde tutuyorum. Ondan korkan onun gibi olsun. Fenerim var ki.
Biz hiç çocuk kurtarmaya gitmedik.
O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda çocuk kurtaracağız.